Gel.
Generalim, kumandan Filipos'un odasındaki toplantı başlamak üzere.
Geliyorum.
Kızınız gelmiş generalim. Çok sevindim, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Elinizdeki kızınızın,
Hayır değil bu. Ben bunun bir delil olduğunu düşünmüştüm ama maalesef. Müslüman kadınların neredeyse tamamında olan bir esbab işte. Vaktiyle benim karımın da vardı.
karınızı özlüyorsunuz herhalde.
Sen hiçbir yakınını kaybettin mi Spiro?
Ordudaki arkadaşlarım
Anan, baban.
okey, hayattalar.
O vakit idrak etmen mümkün değil. Bütün hisler fani. Gelip gidiyorlar. Bir tek özlem. O ebediyen seninle. Her tür hissin içine zerk olup hükmünü sürmeye devam ediyor.
Allah'ın bildiği kuldan saklanmaz. Ben daha önce de bir cana kıydım. Ama bu defa canım çok... Of. Senin de kabahatin yok sanma. Kabahatin çok büyük. Aileme silah çektin.
Sen de başka bir şey görmedin ki be çocuk. Savaşın ortasına doğdun. Sen, akranların... Of! Gözünüzü açtığınız açalı kan, kıyım. Sevdayı bile silah zoruyla çekip alınabilecek bir şey bellediniz. Kabahat bıyığı terlememiş senin mi? Kızını müdafaa eden benim mi? Yoksa bu savaşı başlatanların mı? Her kiminse Allah affetsin.
Evvela prensesi kaçırdık avucumuzdan. Sonra silahları yitirdik. Türkleri Simav tepelerinde ve Taşköprü'de adeta boğmuş idik. Bu sayede nefes aldılar. Bütün bunların hepsinin sorumlusu Ruslar ile işbirliğine giren Bolşeviklerdir. Onlar öyle kafası karışık, saf, kandırılmış gençler değil. Onlar Helen ülkesi ve ordusunun düşmanlarıdır. Onlar apaçık vatan hainleridir. Ve bu hainlerin başlarını ezmek hepimizin görevidir.
Filimu. Şu anda hem ordudaki yoldaşlarımız hem Yunanistan'da askere alınmayı bekleyen kardeşlerimiz arasında büyük bir uyanış yaşanıyor. Simirni'ye sevk edilmek üzere Pire'ye götürülen askerlerin bazıları gemilere binmeyi reddedip orada savaş karşıtı eylemlere başlamış. Anadolu'daki Yunan birliklerinin içinde çok sayıda arkadaşımız askerlerin arasına karışmış, propaganda yapıyor. Bu haksız ve lanetli savaş çok yakında sona erecek yoldaşlar. Ve bu savaş bittiğinde Ege'nin iki yakasında yepyeni iki ülke kurulacak. Onda yoldaş, seni düşündüren bir şey var.
Dün çok yakın bir arkadaşımı daha evine gönderdik. Bir tabut içinde. Savaş meydanında ölmedi. Daha fazla dayanamadı. Silahı çenesine dayadı ve tetiği çekti.
Zaman daralıyor Teğmen. Askerlerin sabırları tükeniyor. Daha büyük hamlelere girişmeliyiz.
Haklısınız.
Haklısınız. Bu konuda bugün önemli bir adım atıyoruz. Şahin adıyla bildiğimiz bir yoldaşımız bize bir liste ulaştıracak. Bu listede ordudaki bazı Bolşeviklerin ismi yazılı. Bu isimlere yeni görevler verilecek. Yani bu listede herhangi biriniz ya da hepimiz olabiliriz. Hepimiz için yeni bir dönem başlıyor.
Kim bu Şahin?
Bilmiyorum kimliğini. Ama bizim mücadelemiz için çok önemli bir asker. Tek bildiğim bu.
Tanışmadınız mı hiç?
Şahin'le ne zaman tanışacağına sen karar veremezsin. O karar verir.
Kumandanım, Bolşevik olduğu tespit edilen bir asker yakaladık. Faaliyetleri için kullandıkları bir mekandan söz etti sorgusunda.
Ne için kullanıyorlarmış bu mekanı?
Toplanmak, kaçakları saklamak veya haberleşmek için.
Kumandan, arkadaşların yakalandığını duyar duymaz mekanı tahliye edeceklerdir. Eğer emriniz olursa bir an evvel baskın yapalım.
Görev sizindir general.
Sağ olun kumandan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.